Herkese merhabalar, Patsuan T V'ye hoş geldiniz. Ben Yiğit. Yepyeni bir Sulani'de Yeni Dalga videosuna hoş geldiniz. Başlamadan önce Merve'ye bizi bir araya getirdiği için çok çok teşekkürler. Herkes gerçekten çok güzel inşalar yaptı ve çok güzel videoları var. Aşağıda linklerini bulabilirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basın. Arkadaşlarımın videolarını da göz atıp beğen tuşlarına basıp desteklerinizi gösterirseniz çok çok sevinirim. For those who are thinking what I'm saying right now, please be patient to hear the English explanations a bit later. I'm gonna make Turkish explanations at first. And from the track line below you can see where the English explanation starts. Bu arada Sulani'de Yeni Dalga ne diye düşünürseniz de önceki videoma göz atarsanız sevinirim. Buraya hemen bir kart koyacağım. Daha önce bir restoran yapmıştım. Havuzlu restoran. Bu restoranı da geçen hafta Cuma günü çıkan Marangozculuk Sims dört serisinde, oyun serisinde kullandım. Oraya gitti simlerim. Bayağı kullanmaya çalıştılar. Bayağı eğlenceliydi. Onun da videosunu görmek isterseniz yine kartı bırakırım buraya. Böyle inşaat çıkar çıkmaz denemesini yapmak eğlenceliydi benim için. Umarım siz de beğenirsiniz. Sulani'de Yeni Dalga inşalarımın hepsinde düğün teması biraz aklımda vardı. O yüzden yine bunu düşünerek bir balayı evine dönüştürdüm yaptığım şeyi ve adını Honeymoon'dan çakma olarak HoneySun yaptım. Çünkü Sulani'de böyle güneş çok güzel manzaralara neden oluyor. O yüzden böyle bir isimle geldim. Böyle eğlenceli isim koymayı seviyorum o yüzden. <laughs> Karadul meydan okumamı izliyorsanız orada görüyorsunuzdur. Mutlaka balayına götürüyorum Karadul her koca değiştirdiğinde.
Geçen sene eğer bilmiyorduysanız Sims dörtte kiralık ev sistemi geldi. Bu sistemle beraber artık simleriniz hani bir evde, herhangi bir evde kiralık ev olarak işaretlenmiş herhangi bir evde belli bir kira ücreti, günlük kira ücreti ödeyerek kalabiliyorlar. Ben de bu şekilde kiralık olarak işaretledim. Yine Karadul'da ve marangozculukta kullanmayı düşünüyorum. Çünkü marangozculukta yakında bir düğün var. Evet, o düğünde de muhtemelen yine Sulani'de Yeni Dalga'da yaptığım yerlerden birini kullanacağım. Cuma günleri akşam altıda marangozculuk çıkıyor. Onlara da bakabilirsiniz. Bu evi yaparken aslında aklımda olan iki tane şey vardı. Birincisi modern bir şey olsun ve böyle doğrudan suya atlayabildiğiniz güzel güneşlenme alanları olsun istiyordum. Böyle evin planı az çok kafamda vardı. Sonra içine kattığım böyle küçük detaylar biraz daha değiştirdi evin şeklini. Olabildiğince az eşya olsun ve böyle sıcak bir atmosferi olsun istedim. Modern yapayım deyince tabii ki de biraz ucu kaçtı. Yani hem çok para harcamış oldum hem de biraz böyle lüks eşyalar kullanmış oldum. O yüzden böyle bir başlangıç evi kafasında yapıyordum ama ondan çıktı. Böyle olabildiğince sade renkler falan kullanmaya çalıştım. Çatıyı biraz böyle biraz değişik bir açı verdim falan. Orada böyle bir modernizm kastım yani. <laughs> Bir de bu sefer ilk defa denediğim bir şey. Çatının yüksek olduğu kısma böyle özel pencereler koydum. O pencerelerin olduğu kısımda sadece mutfak kısmını aydınlatacak şekilde oranın tavanını kaldırdım falan. Böylece sadece salon kısmının üstü kapalı olmuş oldu. Sonra oraya böyle bir spandrel denilen böyle evlerin etrafını sarabildiğiniz, tavanlarına koyabildiğimiz şeylerden koydum. Böyle bir ev içinde değişik bir tavan yapmaya çalıştım. Bu sefer böyle biraz daha önceki inşalarından değişik bir şeyler yapmaya çalıştım. Biraz kendimi geçmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Evin en çok sevdiğim kısmı mutfağı oldu. Yatak odasında tuvaleti de sevdiğim bitirdikten sonra ama mutfağa bayıldım yani, inanılmaz. O Dream Home Decorator'ın zaten eşyaları mükemmel ama o siyah ve ahşap mutfak inanılmaz. <laughs> Yani eşyalar çok güzel. O yüzden herhangi bir şekilde sokunca güzel oluyor zaten. Arkasını böyle tuğla falan yapınca çok güzel oluyor.
O yüzden çok sevdim. Sizin en sevdiğiniz kısım hangisi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Evi bitirdikten sonra fark ettiğim şey bir yere böyle çamaşır yıkanması için sepet bırakmış olmam ama çamaşır makinesini koyacak yer olmamış olması. <laughs> Ondan sonra işte gittim dışarı falan koydum artık böyle hani çok abes durmayacak şekilde böyle yanlarına birkaç tane eşya falan atıştırdım ki öyle arada kaynasın. Bu arada Şubat ayının başında başlattığımız oda dekorasyonu meydan okumamıza devam ediyor. Hashtag BookwormPatsuCC adında üstümde yazacak. yirmi bir Şubat'ın sonuna kadar bu hashtagle galeriye yükleyebilirsiniz. Ona göre gönderdiğiniz odaları bizim Discord sunucumuzdaki jürimiz oylayacak ve ona göre aramızdan bir birinci seçeceğiz. Bu meydan okumada herhangi bir kitap karakterini veya kitaptaki önemli bir mekanı bir verdiğimiz oda içinde yansıtmaya çalışıyorsunuz. C C kullanmanızı destekliyoruz ama kullanmasanız da olur. Bu hashtagle sosyal medyada paylaşabilirsiniz her zaman. Bunun dışında biliyorsunuz pazar günleri canlı yayın yapıyorum. Sims dörtte genelde inşa yapıyoruz. Eğer nasıl inşa yaptığımı merak ediyorsanız o yayınlara katılmanızı da isterim. Her pazar sabah onda ben yayın açmış oluyorum. Bu pazarda gelmek isterseniz beklerim tabii ki başımın üzerine. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. İngilizceye devam edip kapatacağım videoyu. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben kaçtım. Bye. Sulani'de Yeni Dalga, in English it means New Wave in Sulani, has been made by Merve, my dear friend. I want to thank her again to bring all of us together. If you don't know what this project is and if you're wondering how it started, you may go and check last week's video. I made a really nice restaurant with a pool. Throughout this challenge, I will be making three different builds, and in all of them, I was thinking the new pack that is coming up. So the wedding will be the main theme in all of the builds. This house is especially made for honeymoon, as you can guess from the title. So you can download this and mark as a rental house and send your newly married Sims to there to have their honeymoons, unless they already add the honeymoon lot trait to the new game pack.
For this house, the modern theme was in my head. I wanted my Sims to jump into the sea in front of the house directly. I wanted to put very little furniture and I wanted to create a cozy environment. And since I wanted a modern and interesting house, I ended up spending more than I how I imagined. In the beginning of this build, I wanted to make a starter house actually. <laughs> I tried to make a very long wall to the kitchen side and I added some windows to there to make it look fancier. In this house, the place that I loved the most when I finished the house was the kitchen for sure. Those Dream Home Decorator cabinets black swatch is so good. <laughs> I love it so much. What was your favorite point in this build? Let me know in the comments below. And if you haven't done already, please hit the like button and comment below after the video is done. When I finished the house, I looked at the house and I realized that I put a hamper but not a washing machine or dryer. <laughs> So I had to put somewhere, that's why it's in the balcony. I know it looks weird, but I tried my best to put somewhere. It was impossible to put inside. I didn't like it anywhere. Maybe I tried ten different places, believe me. And before finishing, please don't forget to check out my friends' videos as well. They made really nice builds. Please don't forget to support them by hitting the like button in their videos as well. By the way, in our YouTube channel, there is a room challenge ongoing. It's called Bookworm Patsu C C. Basically, you can download this room from my gallery and you can fill it up with a book character or some important place from a book and upload it back to the gallery or share in the social media with using the same hashtag. February twenty-first is the deadline to upload your rooms, and you already submitted amazing rooms. I'm really looking forward to see the end of this challenge. If you like to see me building these houses, you can always join me in the live stream on Sundays. In Japan Standard Time, I always do at four P M to six P M I mainly build on Sims, so if you like to join me and say hi in the chat, I'll be waiting for you. And thank you for watching till here. Please don't forget to hit the like button and subscribe to my channel if you enjoy my videos. And I'll see you in the next video. Take care. Bye.